Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyi değilim. Biraz sinirlerim bozuk. Çünkü gündemden dolayı biliyorsunuz şiddet sarmalı. Özellikle hayvanlara varıncaya kadar insanın son derece canını sıkıyor. Bunun yanında bir de düzelmeyecek olduğunu bilmek daha da acı veriyor. Ve bunun üstüne sanki yokmuş gibi başka şeylerle uğraşan insanlar da insanı çileden çıkartıyor. Toplumu kin ve düşmanlığa sevk etmek değil amacım. Nereden çıktı o? Şimdi niye böyle bir şey söylüyorsunuz gelip bana? Güzel güzel bir şey anlatacaktım. İlle de bir şeyleri beğenmeyince böyle bir kulp mu takmanız, takıp kulbundan götürmeniz mi gerekiyor? Ne kadar yanlış. Silivri soğuktur mu? Ne kadar kötü bir şaka ya. Bir de utanmadan hem yanıl hem kandırıl hem bilmem ne yap. Ondan sonra da utanmadan bana boş ver ya. Benimle mi uğraşacağım ben? Allah'ım manyağı. Evet, lütfen trollerle uğraşmayalım. Bunlar her zaman kafamızın içinde de varlar bunlar. Ha siktir diyelim. Üf diye üfle. İyi günler. Ben Radikal Sağ Partisi Başkanı Bayır Tandans. Tandans. Evet. Şey gibi yani Tansa Türk'ten artısı okul açmış gibi bir soyadım var yani o kadar da garip değil. Neyse. Buradan Opera ve Bale Genel Müdürümüz Sayın Santa Türk'ü e, Santa söyleyemiyorum. Bak ben Tandans diyorum ama Santa Türk. Tam Sağ Türk'ü buradan saygıyla anıyorum. Kendisiyle ikinci bahar zamanında ben bir imza istedim. Kendisi vermedi. Günden beri de kırığım. Ondan sonra bunu da duysun. Ben de lisede Midas'ın Ulaklarını müzikali yapmıştım. Aynı zamanda kompozisyonu da ben yapmıştım. Amerika'ya, Georgia'ya gittik. Buradan da kaybolduk. Paraları aladılar. yirmi sene sonra geri dönünce bizim için bir saat geçmiş, millet için aylar geçmiş. Böyle bir dizi çektik. Ondan sonra uzun süre ara verdikten sonra son bölümde senaristler bir sıçtı abi.
İyi günler efendim. Yani Netflix Türkiye Pazarlama Müdürü, aynı zamanda hukuk müşaviriyim. Aynı zamanda da kayak öğretmeniyim, o ayrı. Kop Özdemir. Kop Özdemir efendim. Kop Özdemir. Bizim bazı dizilerimiz, hakkını aldığımız bazı dizilerin sonunda böyle bir konularından bahsediyormuş, spoiler veriyormuş. Kendisini mahkemeye verdik. Varını yoğunu alacağız ve aklının içindeki bilgileri kopyalayacağız. Ve kendisini böyle posa gibi Ümraniye'de bir depomuz var bizim İstanbul'da. Oraya koyacağız.
İyi günler, ben Selami Tekirova. Drone yapımcısıyım. Ondan sonra ufak füze çalışmalarım var. Ee, kusura bakmayın. Bir de midemde bir sorun var sindirimde. O yüzden böyle şey değil bu yani. Yanlış anlaşılmasın. Genelmiyorum. Fakat bir e, gaz çıkışı oluyor. Yani genelmek gibi böyle kendi isteğimle oh rahatladım gibi değil. Oradan çıkıyor. Yine bir rahatlama yaşıyorum ama daha aşağıda. Benim ağzımdan çık. Kusura bakmayın. Şeydir. Bağırsak gazıdır yani. Evet. Sorma. Yani bittim ben, bittim. Bunu her gün ağzımdan burnuma vallahi çok zor. Yani, evet abi olur. Ama böyle bir söylemezsek rahatsız oluyorum. Neyse. Ya nereden böyle şey yaptık? Benim bu en kötü yönüm şimdi. Bahsetmek de istemezdim. Doktora bile zor söylüyorum ben ya. Burada tüm Türkiye'ye gelip bunu ilan ettim ben ya. Of. İnsan kendine son verir ha. Tövbe lan.
Gibi. Efendim, temin kendini Selami Tekirova olarak anlatan kişi gerçekleri çarpıtmaktadır. Kendisinin ismi Nedim Sabanoğlu'dur. Antalyalıdır. Tekirova'ya gelip gitmektedir. Arsa bakmaktadır. Fakat parası yoktur. Bir takım katakulliler yapıp oraya bir turizm tesisi açmak konusunda düşünceleri vardır. Bu da bir işletmeye de gidip gelir. Çadırını kurar. Fakat orada da sevilmez. Evet. Orada da sevilmez. Tutulmaz bu oğlan. Dolayısıyla ben bunu mimledim. Buradan ifşa ediyorum. Bu kişinin peşine düşülsün. Bu kişi araştırılsın. İçi açılsın. Kafası açılsın. Beynine bakılsın. Fişi formaldehitin içinde muhafaza edilsin. Bir çoluk çocuk da görsün bu rezaleti. Efendim anatomi bilgisi olur. Hep yaşlı bir ceset görecek ki atın ne olduğunu anlayacak o çocuk. Ya da topluma bir faydamız dokanmış olur. Bu benim fikrim. Yapılması şart değil. Bir önü naçizane, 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 naçizane. Ben Semender Yakup'um. Güzel çirkin anlamam. Sonunda bir çiftleşmem isterim olsun. Gözleri normal, ayakları normal, kendisi normal olsun. Olsun bildiğin Semender, bilmediğin rakun.
İyi günler. Bir şey soracağım. Bu derelere şey yapan, baraj yapan bir hayvan vardı. O da siz miydiniz? Yok abi, o biz değiliz. Onun adı neydi ya? Dur abi, ben de hatırlayacağım şimdi. Bizimki Semender. Onun adı... Bakalım düşünelim, hatırlarız belki.
Kunduz.
Kuduz mu? Selamünaleyküm. Ben Celil Şatafat. Arkadaşlar, elbet Celil Bey'in kim olduğunu sonra bir zaman öğrenebilirsiniz. Ben sizi önemli biriyle tanıştıracağım. Profesör Doktor Harun Sicim.
Evet.
Harun Hocam, bizim bir vakfınız var.
Evet, e, Harun Sicim, e, ama ben H S diyorum onu, böyle ismim çok duyulsun istemiyorum. H S Fenomenoloji Vakfı bizim vakıf. Pardon, dilimde dönmüyor biraz. Öyle de koyduk ama ismini neyse, vakıftan çok bahsetmiyorum ben zaten. Ben şu an klinikle uğraşıyorum esas. Vakıf benim işim değil. O eşimin işi. Ben nörofizyoloji kliniği şefiyim. Kurucusuyum, sahibiyim. Tıp doktoru değilim, hayır. Girişimciyim. Benim emrimde doktorlar çalışıyor ama. Evet, emirle çalıştırıyorum. Emir demiri kesiyor. Biraz disiplinli bir yer bizim burası. Mesai saatleri içinde mastürbasyona izin vermiyoruz. Hem fiziksel hem metaforik olarak. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Kibir yasak yani. Sabır serbest.
Merhabalar abi, Tansel Tıstak. Erkan Cıstak'la bir akrabanız var mı? Yok abi, tanımıyorum. Zaten pek de olası değil. Çıstak çıstak ama güzel oldu bak, şarkı gibi oldu. Çıstak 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 çıstak. Şimdi üstüne bir şey söylesene abi. Çıstak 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 çıstak. Nefes, bitmiş, nefes çalışmanız lazım abi. Ne var? Trompetçiler böyle sirküle yapıyor. Nefesi ağzında tutup ciğerinden bir şeyler yapıyorlar. Uzun uzun çalıyor. Zurnanın da bildiği bir şeydir. Bu ağacı da bilir herhalde, bilmiyorum. Ben çok konservatuvarda insan tanıdım. Konservatuvarda önünde simit satıyordum ben. seksen yedi doksan bir arası. Hep konservatuvarı bilir. İstanbul'da Yıldız Kenter, Ankara'da Cüneyt Gökçer, rahmetli. Ama ben favori adamım Müşfik Kenter'di abi. Oturduk konuşurduk, bilmem ne yapardık. Adam gibi adam, on numara insan. Simit yemezdi. Ben de yani simit yesin diye bir beklentim yok. İnsanlık beklentim vardı. Onu da karşıladı yani. Müzisyenlerinin de Murat abi vardı. Soyadını şimdi getiremeyeceğim. Sonra Muammer Sunmen çok severdi. Çok severdi. Çok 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 çok. Kusura bakmayın efendim, ben tekrar düzeltmek için geldim ama demin kendini Tansel Tıstak diye tanıtan kişi, evet ondan bahsedeceğim. O kişi sivil polistir. Da istihbaratçı olduğuna dair benim düşüncelerim var. Öyle çünkü size anlattıklarından da çelişkiler çıkartabilirsiniz. Mesela Müşfik Kenter, Yıldız Kenter bunlar İstanbul'da. Cüneyt Gökçer rahmetli Ankara'da. Konu anlatıyor. Sanki hepsi bir arada gibi. Hayır değil. Korkma bize. Ha? Yani bu kişilere lütfen dikkat edelim. Bu kişilerle cep telefon numaramızı paylaşmayalım. Çünkü zararlı yazılımlarla bizim dijital verilerimize sızarlar ve daha önemlisi bize bu aşılarla konulan çip sayesinde bizle iletişim kurup, kurup kablosuz bir şekilde bizi yönlendirebilirler. Bunları ben söylüyorum. Çünkü bir takım bildiklerim var. Benim bildiklerimi de biliyorlar. Ya.
Bill Gates! Allah seni kahretsin Bill Gates! Sen de yargılanacaksın.
İyi günler efendim. Gürkan Hacır'la görüşmek istiyorum.
Beyefendi o yok elimizde. Basri Bıcır var.
O ne demek ya? Ben öyle Basri ile falan görüşmek istemiyorum. Gürkan Bey'le görüşmek istiyorum.
Basri var dedi, fazla konuşma lan.
Alo, iyi günler. Gazeteciler ve Yazarlar Konfederasyonu.
Cemiyeti
Efendim, ben demin Gürkan Bey'i aradım. Gürkan Hacır Bey'i aradım. E kendisi yerine başka biri çıktı. Bana Basri Bıcır'ı önerdi. Efendim, Leo, kapattı. Bir Basri Bıcır öneriyor, birisi de kapatıyor. Gazeteciler benimle niye ilgilenmiyor? Eğer siz de böyle soruyorsanız Kazım Kancı'yı tanımamışsınız demektir. Dur hayatım, eşim bağırıyor. Eşim Dalmaçyalı. Köpek değil efendim, Dalmaçyalı. Eniklerimiz var evet. Eniklerimiz var, kemiklerimiz var, kitaplarımız var, bir şeylerimiz var. Kimseyi de ilgilendirmez. Bizim hayatımız, bizim kararımız. Eski eşim de tavşandı. Hep dövdüler beni. Hayvanlar çok acımasız. Istırıyor, çevirtiyor. Neyse şimdi iyiyiz. Efendim merhabalar. Ben Nalet Nemrutoğlu.
Hayır, öfkeli biri değilim. Her insan gibi bazen asabiyetimi, <clears throat> nasıl söyleyeyim, yerinden kaldıran şeyler oluyor. Ama derin derin nefes alıyorum. İçimden ona kadar sayabilirsem sayıyorum. Karşımdakine güler yüz gösteriyorum. Mesela selam veriyorum. Sikeyim. <laughs> Bazen de tabancama davranıyordum ki son dönemde bundan vazgeçtim. Eşim dedi ki oyuncak bir silah al. Dedim sen deli misin? Sen oyuncağı çıkartırsın, adam gerçeğini çıkartır, tak diye vurur. Öyle şeyler oluyor efendim. O yüzden bireysel silahlanmaya karşıyım. İlle de silahlanacaksak kimyasal bombe atalım. O da çok kızarsak. Yok mu öyle küçüğü el bombesi falan? Arsenikli, siyanürlü. Hapiste gaz maskesi takacağız tabii. Ay çok zor o be. Efendim merhabalar. Tırvırıcı Nevzat'la görüşecektim. Kim abi? Tırvırıcı Nevzat canım. Tırvırıcı Nevzat. Var mı öyle bir? Abi sen doğru bildiğin emin misin? Ah, öyle biri yok mu? Yanlış da biliyor olabilirim. Bana öyle söylediler. Peki şuna baksanız. Tırvırı Nevzati. Ne diyorsun abi? Tırvırı Nevzati. Var mı öyle biri? Ah, bu bana yalan mı söyledi yoksa? Ay gördün mü? Ben buna evimin tapusunu da verdim. Ya vekaletname de verdim. Dedi ben burada olacağım dedi bu saatte dedi. Bir de banka hesabını verdi. Ya da yüklü bir miktar para. Ah. Abi sen dolandırmışlar. Hadi be. Nereden biliyorsun benim dolandırıldığımı? Bende o göz var mı lan? <laughs> Ben sizi denedim. Yoksa beni kim dolandıracak lan? Abi biz tekinsiz insanız. Yürü bas git buradan. Konuşma lan. Abi bak bıçaklarım seni. Aa. Dişli silahla vururum. Aa. Yok sokarım abi. Aa. Ama kes siktir git abi. Terbiyesiz, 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 terbiyesiz. Tamam ben Kerkene Samdi. Ben Bıcırık Yusuf. Ben Temel Reis. Şakala şaka ben piç Nevzat.
Ben Resul. Sadece Resul. Ben kız Cafer. Ben erkek Cafer. Ben Serpil. E, erkek Serpil. Hadi. <clears throat> Öteki Cafer bozuyor. Öteki Cafer bozuyor abi. Kız Cafer deme başka bir şeydi. Niye kız yani? Feme olan manasında. Ya olan. Neyse. Neyse en azından birbirine saygılı bir grubuz. O da güzel. Değişikliklerimize rağmen. Ben biraz huylanıyorum gerçi ama o da geleneksel. Yani ben de bahsetmiyorum. Ben de huylanıyorum ama benimki de aynı şekilde olduğunu tahmin ediyorum. Psikiyatrise gidiyorum. Ondan sonra benim hanımı da götürdüm. Onun da köpek fobisi vardı. Ondan sonra bu fobi şeye dönüştü. Bunları öldürelim bilmem ne yapalıma dönüşünce. Ben dedim ki doktora gitmeliyiz. Ondaki değişimi görünce zaten ben de kendi şeylerimi götürdüm.
Abi esas konudan uzaklaştık.
Peki arkadaşlar esas konu neydi? Ee, anayasanın... Yok. Ha birkaç maddesi. Yok birkaç olur mu lan? Üç mü dört mü? Dört maddesi. Ondan sonra yok ya hukukun üstünlüğü, devletin bölünmez bütünlüğü, milletim için çalışacağıma namusum ve şerefim üzerine and içerim. Abi milletvekili mi oldum şimdi? Oh ya vallahi geçimlerinden kurtulduk en azından. Bir emekli maaşı da var değil mi sizde? Bizde artık. <laughs> Lojman? He, o da olaymış iyi olacakmış. Merkez bankalarında falan veriyorsunuzmuş. Yardımcı olsanız bize de. Biz orada askeri var. Orada kalsam, her yer ayarlasanız da kalsam. Bodrum bodrum da olur ben kalıveririm.
Efendim maalesef Bodrum'daki ordu evi ağzına kadar dolu. Ha öyle Bodrum imkanı da mı var? Ee, gümüşlük var mı? Var efendim. Ay deniz görüyor mu? Görüyor. Tavşan Adası. Beyefendi taşak mı geçiyorsunuz? Asil.
Şimdi ben toplumun sorunlarını sayıyorum. Hazır mısınız? Bir, hassasiyetlerimiz. Şimdi ona hassas, buna hassas, bu şuna hassas, buna hassas. Herkesten ana avrat düz gidiyor. İşte bir terslik var. Bunu halledeceğiz. İki, kin ve düşmanlık. Şimdi bu kadar kolay kin ve düşmanlık belki olunuyorsa halk yine bir problem var. Bunu da halledeceğiz. Üç, bu eski bir madde. Anayasayı ilga. Yani onun Türkçesi ben bunu beğenmiyorum. Bunu yıkıp yenisini kurmak istiyorum dersen bunu ister güzel bir şekilde de ister kötü bir şekilde de aynı potada eriyor. O yüzden konuya da bir ilgileneceğiz. Beş, A dört mü? Beş, dördüncü maddeni saymamam kimse ilgilendirmez. Beşinci maddede bununla alakalıdır. Böyle bir şey koyalım istedim ben. Yani birazcık da kendi ağırlığım belli olsun. Altı, definecilik, madencilik, gözü kan bürümesi yani para Kan bürümesi var. Nasıl halledeceğiz? Zor ama başlamamız gerek.
Şimdi deminki abinin toplumsal konularda parmak bastığı doğrular vardı, yanlışlar vardı. Şimdi birazcık kendimce oraya bir nokta virgül koyayım istedim. Tırnak açayım istedim. Parantez yapayım istedim. Ondan sonra üç noktayla olayı kapatmayalım istedim. Evet. Şimdi abi öncelikle bak şunu eğlenelim. İnsanın doğumundan bu yana yani metaforik olarak da olsa bir abi abi durumu var. Anlatabiliyor muyum? İlla da bunu dine mine bağlamaya gerek yok. Bizde daha var. Şimdi o herkes bunun psikolojisinin peşine düşsün desek o da yanlış anlaşılacak. Evet, etrafta ülküm tartışmak falan gibi insanlar var. Ha başka mı? Olsun, ben şey yapmıyorum.
Mesela konudan konuya hızlı geçişler. Tık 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 tık. Bir oturup konuşuyorsun. Beş konuyu bir anda anlatıyor. Bu delirmenin belirtisi. İki, sık tekrarlanan cümleler. Bu delirmenin belirtisi. Üç, seni dinliyormuş gibi yapıyor ama dinlemiyor. Kafa bambaşka yerde. Göz hareketi.
Boş verin kişisel gelişimin tamamını.
Sağda solda güvende.
Bu bir kişisel gelişim konuşması da değil.
Sarsıcı çok fazla.
Hayatınızın sorumluluğunu alın.
Davranış aşırı derecede artmaya başlıyor. Evden söze girdikten sonra şöyle
Kimse sizi uyandıramaz.
Her şey sayılar biliyorsun.
Kimse sizi oradan çıkaramaz arkadaşlar.
Ekonomik kriz çıkartmak ama bütün krizler büyük balonlarla çıkar.
Siz çıkmak zorundasınız. Farkında olmak zorundasınız. Bu bir makro sistemi değil.
O zaman savaş da çıkar. Görünürde bir savaş bekliyor.
Çok kolay ve basit bir şey bu.
Savaş olmayabilir.
Aynı zamanda saatlerce, günlerce, aylarca çalışmak
Sayılar önemli.
Astroloji, ondan sonra ehliyetsiz yaşam koçluğu. Yani ehliyeti olsa da ben pek kafama yatmıyor ama neyse. Ondan sonra işletme okuyup psikoloji üzerine kitaplar yazanlar, esseler. Ondan sonra her türlüsü var bunların. Aslına bakarsan ben de bunlardan biriyim. <laughs> Kusura bakmayın, o kadar olacak. Sistemin içinden geliyor.
Öncelikle herkese merhabalar. Ters bakana terhabalar, kerhen diyene kerhabalar. <laughs> Böyle de esprilerim var benim. Oh yoğun. Ondan sonra gülmeyenle de ayrı görüşüyorum yalnız. Hı. Evet sevgili arkadaşlar, dostlar, Romalılar, vatandaşlar. Ben buraya Sezar'ı övmeye değil, gömmeye geldim. Evet, safları sıklaştıralım bir saniye. Neredeyim? Ne oluyor? Hepimiz böyle şeyler yaşadık değil mi? Bir anda bambaşka bir yere gittik, bambaşka birisi olduk. Tam bir takım kararlarla yeni bir başlangıç yapacaktık ki fark ettik biz başkasıyız. İşte buna yabancılaşma deniyor arkadaşım. Evet, bazen Tapu ve Kadastro Dairesi'nde, bazen Büyükşehir Belediyesi'nde, bazen şehirler arası bir otobüs terminalinde, alışveriş merkezinde, tiyatro, sinema, bale, istersen arabesk konseri, arabesk, tıpkı raks gibi izlerken. Bunun önüne geçmek için ne yapacağız? Bana geleceğin psikolog Akif Kurt. Evet, yanımızda en sevilen sanatçımız Sayın Cıstak Özdemir var. Nasılsın Cıstak? Kendisi benim arkadaşım, o yüzden ben Cıstak diyorum.
Abi çok teşekkürler. Bomba gibiyim. Kusura bakma böcek. Kusura bakma. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet abi.
Cıstak bize kendinden bahset, herkes de biliyor ama.
Abi şimdi ben işine saygılı,
İşine saygılı, çocuğuna mükemmel bir baba. Ondan sonra e, toplumuna saygılı, yandaşına, muhalifine, bu etliye sütlüye dokunmayan, anlatabiliyor muyum? Beni ilgilendirmezse bana ne abi? Şeklinde yaşayan bir insanım. Ah, ama az sıkıntılarım var. Sen de biliyorsun Cıstak. E, sen de misin abi Cıstak?
Ha benim değil mi Cıstak? <laughs>
Vallahi abi sen de muazzam bir insansın ha. Hep birlikte çok seviyoruz. Yeni ne güzel film çektin abi.
Allah çektik. Burayı da vurduk. Ondan sonra ama işte canım sıkkın ya.
Hayırdır abi?
Fener'in durumu, Beşiktaş, Cimbom, Samsun, Bursa, Antep, Ankaraspor, P T T, Vefa. İyi günler efendim. Tırro Vırrocu Cafer Bey'le görüşmek için gelmiştim. Beyefendi, yanlış gelmişsiniz. Peki ama siz kimsiniz? Biz burada değiliz beyefendi. Biz daha önce burada olanların fikirleriyiz. Ne kadar enteresan. Şöyle bir otursam bunu bana anlatır mısınız? Ne münasebet beyefendi, niye gelip bizim mekanımıza oturuyorsunuz? Niye bağırıyorsunuz canım? Ben de geldim saygı çerçevesinde bir şeyler soruyorum size. Kusura bakmayın beyefendi. Tansiyon mudur, şeker midir bir şeyler var. Fakat bu sağlık sisteminin falan canımız sıkıldığından gidemiyoruz hastaneye. Çok haklısınız. Bağkur emekli sandığı bilmem ne bir araya toplanacak gibi gösterilip ondan sonra bambaşka bir şey oldu değil mi? Evet efendim. Yani benim için her şey yine aynı. Ne üstüne para veriyorum. Neyse buna da şükür diyeceğimiz günlerdeyiz çünkü şey deyince hep başkası geliyor. Korkuyoruz efendim, korkuyoruz. Boyun eğme. Evet canım. Haklı çocuk. Sesin kısılmış senin de bak.